Haydi bakalım şerefinize. Ne var ne yok?
İyilik güzellik sizde ne var ne yok?
Hamdolsun biz de işte. Sizi beğendik, geldik.
Ben sizi hiç beğenmedim, sırıtmayın öyle hemen.
Peki.
Daha olayın başındayız.
Sizin takdiriniz, sizin güzelliğiniz.
Merhaba. Ben Gülten. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben sizi daha önceden bir kadın programında görmüştüm. Oradaki haliniz beni çok ürkütmüştü ama şimdi görünce şaşırdım.
Ben bir şiir okuyayım. Ortam yumuşasın. Sonra muhabbete devam edelim tez elde.
Peki buyurun.
Gülcan. Gözleri ateş böceği mercan. Kalbindeki, kalbindeki Gülcan. Her daim sevgiye aç her can. Adım Ahmet, soyadım Ercan. Gel beni seç, gel beni seç Gülcan.
Lütfen konuşurken bir şey yemezsem ben sizi daha iyi anlayacağım.
Ben seç, ben seç.
Bana zaman verin dedim. Doğru söylüyorsun ama. Lütfen beni anlayın yani, bu evlilik yani ciddi bir olay, hemen birden karar veremem. Beni anlayışla karşılayın lütfen, rica ediyorum yani. Şu anda çok etkilendim sizden ve heyecanlandım. Heyecandan da konuşamıyorum. Korkutmadan lütfen beni korkutmayın. Baştan böyle korkutursanız ben size anlamakta zorluk çekerim. Ya niye geldiniz buraya?
Sizi beğendim, evlenmek için.
Bu halinle mi? İğrençsin ya. İğrençsin yani. Aşağılık.
Ama beni bir değerlendirin önce, bir şiir daha okuyayım isterseniz sakinleyelim.
Ya başımdan zaten başımı sıktın ya.
Başını sıkmak istemezdim ama bir şiir okuyayım, sakinleyelim.
Lütfen. Ben size öyle davranmıyorum lütfen. Ha, tabii. Heyecanlandınız, sevgiden yapıyorsunuz değil mi? Doğru söylüyorsun. Doğru. Anlıyorum, anlıyorum. Her sesinizi anlıyorum. Anlıyorum, anlıyorum. Anlıyorum, anlıyorum. Evet, anlıyorum.
Sevgidir yaşatan insanı, sevgidir her daim olanı, sevgidir ben ben diyeni, sevgidir seni senden alanı, sevgidir bana beni öğreten, sevgidir sevgiyi sevgiden öğreten. Ben seni sevdiysem sen de beni seç. Gülcanım.
<laughs> Hemen değil lütfen yani. Şu anda ben karar veremem. Lütfen. Ben Anadolu kızıyım. Siz Anadolu erkeğisiniz. Hemen böyle yanaşmak olmaz. Bir dakika tanıyoruz birbirimizi. Lütfen yani. İki tane şey laf öğrenmişsin. Onunla kandıracağını mı zannediyorsun beni? Aşağılık seni.
Senin canın benim, sizin canınız.
Ben hiç hayal etmemiştim böyle bir insanı.
Sizin güzelliğiniz.
Ah. Sevgimi ben anlamıyorum. Bir şey mi oldu? 2 saat size zaman tanıdım zaten. Bu benim için çok fazla zaten.
Her yer karanlık, her yer mefruşi. Sevgiler ölmüş artık. Kalbimdeki tek yer senin Gülcanım. Benimle evlenir misin?
Hayır! Bana çiçek getirdiniz mi? Ben o çiçeği istemem. Ben daha güzel çiçek...
Beni seç, beni seç, beni seç, beni seç.
İşte davranışlarım ben senin daha iyi davranırsan seçeceğim ben seni. Öyle değil. Hareketlerin, davranışın centilmen. Gerçi çok centilmensin, evet. Çok centilmensin. Evet. Çek elini! Yılışma! Şair bozuntusu.
Elimiz elimize değse zevcem.
İstemem! Aman istemem! Vallahi çok iyisin. Çok hoşlandım. Çok heyecanlandım. Evet. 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 Ama ayıp yani. Şimdi bak burada anlaşmaya geldik. Bak evet ama olmaz. Olmaz. Anlıyorum. Evet doğru yani. Doğru doğru. Hareketlerimizi biraz sınırlayalım.
Tabii tabii.
Tabii. Ne?
Beni seç, beni seç.
Biraz zaman istiyorum lütfen.
Beni seç, beni seç.
Biraz zaman istiyorum lütfen.
Beni seç.
Biraz zaman istiyorum. Evlilik. Evlilik. Evlilik.